Buyurun oturun. Ay! Kahraman sen kalk oradan. Kusura bakmayın, her şey kırık dökük.
Zarar yok, sen rüyanı anlat hele.
Kanatlı bir melek olmuşsun, benim koruyucu meleğim. Dileğimi sordun, söyledim. Kral yaptın beni.
Eğer istersen yalnız koruyucu meleğin değil, annen de olurum senin.
Annem mi?
Biraz evvel komiser beyle senden konuştuk. Hayatta hiç kimsen olmadığını söyledi.
Doğru söylemiş.
Senin bir anneye, benim de bir evlada ihtiyacım var. Eğer benim oğlum olursan sana çok iyi bakarım. Her dilediğin olur, krallar gibi yaşarsın.
İyi ama sizin bir oğlunuz var. Evinizde resmini gördüğüm, bana benzeyen çocuk oğlunuz değil mi? Sizin çocuğunuz yok mu?
Vardı.
Nerede şimdi?
İşte, Alim burada, babasının yanında yatıyor. Oğlumla kocamı bir araba kazasında kaybettim. İşte o günden beri mutluluğun ne olduğunu unuttum.
Hiç değilse seninkiler burada. Ya ben, ben ne yapayım? Annemle babamın nerede yattıkları bile belli değil. Çiçek koyacak bir mezarları bile yok.
Üzülme yavrum, bundan sonra senin annen de baban da ben olacağım.